Twitter'da yazılan yorumları hiç okumuyorum.
Ben, ben eskiden okuyordum.
Ötekinde de çoluğuma çocuğuma bazen küfür ediyorlar. Onları siliyorum, eliyorum yani Instagram'da.
O zaten, o zaten konuşulacak bir şey değil.
Yani Twitter'da hani kalkıp da millet küfür etti diye buna kızacak olsak, o bir ara biz yayın yapıyorduk. Bu Twitter yeni başlamıştı. iki bin on bir mi iki bin on iki mi ne?
dokuz. iki bin dokuzda geldi.
Ya biz iki bin on bir iki bin on ikide ya nasıl galis küfürler, nasıl galis küfür.
Ha, tamam.
Dolayısıyla ona takılma yani, o çok şey yapmadım.
Dönelim oyuna.
Ama yani bunlara sen yani günü kurtarmaya çalışıyoruz. Hep hadi Mourinho'yu getirdim. Mesela gönderdin. Sonra ne yapacaksın? O çok önemli.
Yerli teknik adam dedi.
Sonraki mesela bu adamı getirdin Devin, Devin Özek'i.
Özek.
Niye getirdin abi? Onu bana anlat. Ben çünkü Fenerbahçeli olarak bir taraftar camianın üyesi olarak ben öğrenmek istiyorum. Niye Devin Özek? Mesela Branko dediğin adam üç senedir yanında. üç senedir yanında değil mi?
Evet.
Onu gönderdim başarısız diye. Gönderirsen başarısız olur. Devin Özek'i niye getirdin? Bana anlat. Ben bilmeliyim.
Tabii e,
Mesela üç tane, dört tane transfer.
dört tane yıldız transfer.
Yıldız transfer. Niye yıldız? Neydi? Hedefin ne? Yani sadece Türkiye'de şampiyon olmak mı?
Dört tane Skriniar ayarında.
Galatasaray'a geçebilmek mi? Yani hedef bu mudur? Galatasaray'a geçmek midir?
Valla Fenerbahçe'nin bir şampiyon olması lazım bütün bu gerginliğin atılması için. Çünkü mesela yayınlara da gidiyoruz Kadıköy'e. Şey var. Olmaması gereken bir gerginlik var. Yani e, hani bir zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür ya. Takım iyi gidiyor. Birisi bir hata yapıyor. O hata olması gerekenden on kat fazla yansıyabiliyor. Bütün o hani bu, bu sene gelen o tepkiler de bu anlık tepki değil. on sene artı bu senenin yansıması. Biraz bunun atılması gerekiyor. Beşiktaş şampiyon olduğunda yüzüncü yılda öncesinde on sene mi şampiyon olamamıştı? yedi sene miydi?
yedi sene olabilir.
Ö- öyle bir şeyler o Ya işte doğru.
doksan sekizde falan oldu galiba.
Sanki öyle bir şeydi. iki bin üçte oldu sonra arada beş sene.
Ya şöyle düşün Erbatur.
O, o, o süre biraz zarar veriyor duruma.
Şimdi yine o kitaptan alıntı yapacağım. Hep anlattığım şeyler, kusura bakma ama devamlı.
Buyur abi. Abi estağfurullah.
Ya bir takımı takım yapan, saygın yapan, izlenir yapan, taraftarı olmasına katkısı bulunan şeylerden bir tanesi de camiası ve seyircisi. Mesela Real Madrid'de rakibe küfür ettiğin anda anında tespit ediyorlarmış. O adam bir daha stada giremiyormuş. Yani sen şimdi taraftarın küfür ediyor, sen de destek veriyorsun. Oyuncunun yaptıklarına bak şu Mert Hakan'ın ya. Yani büyük takıma yakışan bir oyuncu bu Allah aşkına. Yani yerde beş takla atan oyuncular. Yani Galatasaray için de aynı şeyler geçerli. Beşiktaş'ta yapan için de. Yani taraftar küfür etti mi stada almıyor herif. E tabii ki ondan sonra saygın bir e, kulüp haline geliyorsun. Yani insanlar eskiden Can'dı, Lefter'di, Basri'ydi falan isimlerini verirken bunlara niye efsane bunlar? Sadece oynadıkları maç, attıkları gol değil. Yaptıkları davranış tarzı, yani Metin Oktay'ın davranış tarzını herkes biliyor. Onun için millet çocuğuna Metin ismini veriyor.
Doğru.
Yani kulübüne yakışır bir sporcu e, şeyi de olması lazım komünün.
Ve taraftar da ona benzeyecek. Yani dolayısıyla holigan taraftara eyvallah etmeyeceksin. E şimdi holigan taraftar oldu mu sen de yayına gittiğinde o şeyleri duyarsın.
Doğru doğru.
Duymak istemediğin davranış. Yani herkes Zidane diyor. Niye? Adam bir kafa attı, utanmasa alkışlayacaktı İtalyanlar bile. O kadar sevilen sayılan bir adam ki hani her şeyiyle beraber adama diyorlar ki iki sene daha oyna sana yirmi milyon euro veririz. Hayır diyor adam. Terk ediyor, yirmi milyon oynayamam diyor. Bitti benim hikayem diyor. Ve örnek oluyor. Ondan sonra adamı bir hazırlamaları var teknik adamla. Yani e, insanlar nerede yaşıyor? Dolayısıyla e, bu pastadan pay alıp gelişmek, Avrupa'da büyümek istiyorsan bunlar gibi davranmak zorundasın. Asgaride. Bir de çok geri kaldı.
Çok fazla geri kaldık. Orada Metin dedin ya sen de, gerçekten Metin ismi Metin Oktay, Metin Tekin'den dolayı da çok.
Ya bizim Metin Tekin'in galiba babası Metin Oktay'dan dolayı falan veriyor.
İşte o. Tabii.
Galiba, yanlış hatırlamıyorum.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Yani Can ismi çoktur mesela.
İşte bunlardan hep, o dönemlerden yani.
Yani Cemil ismi acayip fazladır.
Öyle.
Engin fazladır. Hani bunlar hep Fenerbahçe'nin efsane oyuncularıdır. Beşiktaş'ta mesela.
Feyyaz benim arkadaşım da var.
Feyyaz vardır, Hakkı vardır, Ali Ali vardır, Mehmet vardır.
Adı Feyyaz'dan, Uçar'dan.
Hani ya Quaresma ismini veren var çocuğuna ya. Quaresma ismini vermiş çocuğuna. Nasıl vermişse onu, nasıl kabul ettirmişse Quaresma.
Var, şey de var. Drogba da var bizim e, Ayhan'ın, Ayhan arkadaşımız.
Hani Quaresma sporcu olarak iyi bir örnek değildir ama yani neticede bu insanı insan yapan, efsane yapan özel hayatındaki davranışıdır sokakta.
Yok hiç spor etkilenirsin.
Yani sadece saha içinde tabii ki olması ama buna gerekli cezayı vermesi gereken kim? Futbol Federasyonu. Demin gördüm başkanını.
Peki e, Kaya abi neydi kitabın adı, bir daha hatırlatır mısın?
Ee, Real Madrid rüyası. Steven G yani G nokta Mendis. Mandis yazılıyor.
Tamam, merak ettim, okuyacağım.
Ya muhteşem yani biraz tuğla gibi kitap öyle e, her şey değil ama yani tamamıyla Real Madrid tarihi üstüne yazılmamış. Mesela içinde beyzbol var, basketbol var, Jordan, Phil Jackson.
Futbol dünyası. Aa, güzel, en sevdiğim.
Efendime söyleyeyim, ha, evet, bayılırım.
Çok seversin sen de.
Yani Phil Jackson'ın o sporcularla konuşması, işte Real Bernabeu'yu anlatıyor, çok önemli tabii.
Abi.
Real Madrid'in girişi falan.
Okuyacağım. Okuyacağım.
Adamlar mesela e, stadı Barcelona'dan on bin kişi eksik kaldı diye falan, ya ne yapacağız bu aradaki açığı nasıl kapatacağız falan gibi şeylerle uğraşıyor. Ve şu andaki tek hedefleri Premier Lig. Yani diyorlar ki Premier Lig'de oynasak biz çok farklı rakamlara ulaşabiliriz. Yani Çin'de bir pazarlama yapmışlar, bir yazılım yazdırmışlar Çin'de.
İşte La Liga, La Liga bunun için çalışıyor.
Gidip orada sunumlar yapıyorlar, roadshow'lara çıkıyorlar. Yani başka bir dünya okudum sanki böyle. Telefonumu sessize aldım inşallah da yarısını okumuştum ya. Dedim çünkü biri rahatsız etti mi rakamlarda takılıyorum bu sefer.
Abi biz de başka bir programda daha detaylı konuşalım bunu.
İnşallah. Bitti mi?
Ağzına sağlık. Bitti valla. Bugün hızlı maç vardı.
Allah razı olsun.
Önümüzde, arkamızda bu şekilde. Tekrar ağzına sağlık abi. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler geldiğin için. Hayırlı bayramlar tekrar.
Vallahi hayırlı bayramlar tekrar. Değerli izleyenler, görüşmek üzere. Bitti program.
Galatasaray'da transfer döneminde takviye yapılması planlanan bölgelerden biri de sağ bek. Sarı Kırmızıların transfer listesinin başındaysa eski futbolcusu Sacha Boey bulunuyor. Galatasaray transfer döneminde sağ bek pozisyonunu güçlendirmeyi planlıyor. Bu bölge için düşünülen ilk isim Sacha Boey. Galatasaray eski oyuncusunu bir yıl kiralamak istiyor. Ancak bu transferin önünde iki engel bulunuyor. Bayern Münih'te aldığı süreden memnun olmayan Sacha Boey, her ne kadar takımından ayrılmak istese de yirmi dört yaşındaki oyuncunun ilk tercihinin Premier Lig olduğu öğrenildi. Fransa milli takımıyla iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda yer almayı amaçlayan Boey, teknik direktör Deschamps'ın gözüne girebilmek için göz önünde olan İngiltere'ye gitmeyi hedefliyor. Bu transferde aşılması gereken bir diğer engelse Bayern Münih'in yirmi dört yaşındaki sağ bek için bonservis beklentisi. Bavyera ekibinin geçen sezonun başında otuz milyon avro bedelle transfer ettiği Sacha Boey'i kiralık olarak göndermek istemediği Alman basınında yer alan haberler arasında. Galatasaray'da sağ bek rotasyonundaki Jelert'in daha fazla süre alabilmesi için kiralık olarak gönderilmesi gündemde. Geçen sezonun devre arasında takıma katılan Frankowski'nin de performansı yeterli görülmüyor. Polonyalı futbolcuyla iyi bir teklif gelmesi durumunda yollar ayrılabilir. Okan Buruk ligin son haftalarında performansıyla beğeni toplayan Şalai'yi ise sağ bekte kullanmak istemiyor. Tecrübeli çalıştırıcının Macar futbolcunun skorer yönünün olması sebebiyle Şalai'ye Yunus Akgün'le rotasyonlu şekilde sağ kanatta şans vermeyi düşündüğü ifade edildi. Bu sebeplerden sağ bekte doğabilecek boşluğu doldurmak isteyen Galatasaray yönetiminin ilerleyen günlerde Sacha Boey için görüşmeleri sıkılaştırabileceği belirtiliyor.